Şimdi.
Tamam.
Mehmet Bey, Mehmet Bey şu anda trambolini kuruyor. Allah razı olsun. Ta Eyüp'ten buraya kadar geldi. Bugün geldi mal. Açık geldi kargoyla ama onun bir suçu yok. Kendisini telefonla aradık.
Hemen atlayıp geldim.
Hemen atlayıp geldi. Allah razı olsun. Ben çok şaşırdım yani. Çok şaşırdım. Böyle bir işini seven, işine aşık bir insan görmedim yani. Ben iki tane trambolin aldım birader. Hiçbir memnun olmadık. Ama bu sonuncusu Mehmet Bey'in getirdiği çok harika. Şu anda görüyorsunuz kendisi kuruyor. İşin sahibi, patronu. Çok şaşırdım yani. Bunu da sizlerle paylaşıyorum. Siz de buradan Hepitop'tan sipariş verin. Eğer herhangi bir arıza olduğu zaman da bu telefonu arayın, kendisi bizzat ilgilenir. Bundan emin olun. Ben aradım, yaşadım, deneyimledim. Kendisi gelip kurdu. Helal olsun. Ve benim de bir ricamı kırmadı. Gelip, gelip kurar mısın dedim. Tabii ki dedi. Kurarım dedi. Allah razı olsun. Hakikaten de işini seviyormuş yani. Şu anda görüyorsunuz. Bu işi kurmak da bayağı bir zaman alıyor. Kendi değerli, değerli vaktin.
Yarım saat. Yarım saat içerisinde kurulabiliyor.
He?
Ürün yarım saat içerisinde kurulabiliyor.
Evet, yarım saat bak kendisi dedi, yarım saatte kurulabiliyormuş.
Kurulumu basit. Yüksek kaliteli bir üründür.
Yüksek kaliteli bir ürünmüş. Kendisi anlatıyor şu anda. Ben de tabii ki şahit oluyorum. Hakikaten de güzel. yüz elli kiloyu taşıyabilen bir ürün.
Aynen öyle. yüz elli kilo hiç zorlanmadan üstünde zıplayabilir.
yüz elli kilo zıplayabilir. Evet. Çok kaliteli, çok iyi bir ürün.
Biraz sonra zaten tecrübe edeceğiz sizinle, sizi zıplatacağım üstünde.
Göreceksiniz zaten. Ee, göreceksiniz zaten şu anda kuruyor. Hazırlanacak bir yirmi beş dakikaya kadar. Vallahi bravo. Ben şahsen çok memnun oldum yani. Çok da şaşırdım. Bugün de işim vardı. Bekledim açıkçası. Öbür diğer işlerimi iptal ettim. Hiç olmazsa bunu hallettim dedim. Kaç haftadır hep başka ürünler aldık.
Aynen öyle.
Hiç memnun olmadık. Şimdi kendisi bana yardımcı olacak. Arası kargoya kadar götürüp iade edeceğim hepsini.
Sen bana dua edeceksin. Bu ürünü kullanmadıktan sonra
Vallahi dua ediyorum. Şahsen dua ediyorum. Yani bırak duayı. Minnet duyuyorum yani. Teşekkür ediyorum.
estağfurullah, minnet.
Seni bana Allah gönderdi yani. Şu işe bak ya. Hep ben dedim ya bu işe bıktım artık. Her seferinde hep her seferinde hep aynı arıza, hep aynı arıza.
Kurmaktan da bık-, ben bıkmıştım yani diğerlerini. Bu daha kolay kuruluyor bana kalırsa.
Evet, bunun özelliği yaylı olması.
Bu diğerleri böyle değil. Diğerleri böyle değil. Evet. Bu daha bambaşka bir ürün.
Diğerleri lastiktir.
He, lastikli evet dediğin gibi.
Bu metal çelik yaydan oluşur.
Evet, baktım ben yaptığım için baktım bir tanesini kurmadan vazgeçtim. Çünkü bir tanesinde şeyi arıza çıkıyor. Siz söyleyin. Vidaları. Vidalar vidalanmıyor. Ben de sinirlendim. Kapattım. İade ederim dedim. Arkadaşlar bu bambaşka bir ürün. Çok tavsiye ediyorum sizlere. Kendisi şu anda kuruyor. Hakikaten sapasağlam bir ürün. Bunu şimdi
Ürünün, ürünün çok basit bir şekilde de kurulduğunu gör, izliyorsunuz.
evet çok basit şekilde kurabilir. Bak çok basit şekilde kurabilirsiniz yani bak.
Fazla güç gerektirmiyor.
Yo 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 hiç gerektirmiyor. Harika. Şimdi eşim, ben, kardeşim bunu sosyal medyada paylaşacağız.
İnşallah.
Ne demek?
Tüm insanlar bu kaliteyi görsün.
Tüm insanlar görsün. Gerçek trambolini görsün. Yani şeye aldanmayın. Hepsi burada aldanmayın. Hepsi burada da satılanların çoğu kalitesiz.
Yok, hepsi, hepsinde varız. Özellikle bu ürüne baksınlar.
Var mısınız? E, ürünün markasına baksın.
Amazon, hepsi burada, Trendyol, gitti gidiyor, N on birde varız.
En iyisi markasına, markasına bakın. Hepitop'ta bakın. Hepitop'sa alın.
Katlanır Hepitop, katlanır trambolin olarak baksınlar.
İyi, tabi bak anlatıyor kendisi şu anda.
Tüm sitelerde varız.
Katlanabilir. Bütün sitelerde varmış.
Tek özelliğimiz katlanabiliyor olması ve yaylı olması.
Evet, katlanabilir olması. Bu, bu ürünse alın. Vallahi bravo yani. Bu sefer birader iyi ürün seçmiş yani. Dedi zaten bana en pahalısını seçtim artık dedi.
otuz altı tane çelik yaydan meydana geliyor.
Evet evet belli bak. otuz altı tane çelik. Valla daha sağlam. Görüyorsunuz arkadaşlar yani böyle bir ürünü almak hepiniz için iyidir, hayırlıdır. Parayı harcamayın, iyisini alın. Hem de kolay yapılıyor. Ben şahsen gö- gözlemliyorum.
Gözlemledim zaten.
Çok iyi kolay yapılabilecek bir ürün. Mehmet Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Ricamı kırmadı. Değerli vak- vakit, vakitlerinden bana ayırdı bir yarım saat.
Hemen atlayıp geldim.
Ben zaten e, vallahi beni çok rahatlattın Mehmet.
Son yayımı takıyorum.
Evet, son yayı takıyor şu anda.
Her kolide de bir tane yayımız böyle yedek olarak çıkıyor.
Evet evet, bak kendisi söylüyor. Onu da kutunun içine koyalım.
Evet.
Evet.
Şu an buraya bırakıyorum tezgahın üstüne.
O, evet tamam, bırakın oraya. Tamam, çok güzel, evet.
Burayla işimiz bitti.
Şimdi
Daha sonrasında hemen şu örtüsünü
evet. Evet.
yayıyoruz.
Evet. Görüyorsunuz, örtüyü takıyor.
Abi videoyu kapat istersen, gel bir zıplamaya başla. Veya ben çekeyim seni, devam edeyim, sen zıplamaya başla. Kaç kiloydun abi sen?
Ben mi? Yok, seksen beş.
seksen beş kilosun abi.
Evet.
Ürünün üstüne zıplamaya başlayabilirsin. Görsün insanlar da kalitesini, sağlamlığını.
Evet, oo. Evet, evet, çok sağlam. Evet, çok güzel. Biraz düşerim diye korkuyorum ha.
Evet. yüz elli kiloya kadar ağırlığı taşıyabiliyor bu trambolinimiz.
Evet, çok güzel, çok güzel. Yalnız kafam sağlam diye çok korkuyorum, zıplamıyorum.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Evet, tavan yüksekliği kurtarmadığı için kafanız vurabilir.
Bu şimdi kurulmayacak mı bu?
Yok, kurulacak. Çocuklar açısından burası güzel de yetişkin için tavan yüksekliği yetmiyor.
Evet, hayır, çocuk için kur. Evet, ben yapmam zaten, çocuklar çocuk için yaptım.
Tamam. Videomuzu sonlandırıyorum ben şimdilik.
Evet.
Almayı düşünenlere şimdiden herkese hayırlı olsun. Tabii ki sizlere de hayırlı olsun.
Sağ ol.